Evet. <laughs> Sevgili generalim Cevdet Bey, pardon Cevat Bey ve kardeşin yalakaları Şunu iyi bilin ki gösteriş budalası insanlardan, gösterişli laflardan, gösterişin kendisinden hiç hoşlanmam. Bu bir kibirden Kendini beğenmişlikten, bütün bu dağları ben yarattım havalarından, süslü kişiliklerden nefret ederim. Bu iki. Yalakalardan, yalakalıktan, yalakaca edilmiş laflardan ve davranışlardan da nefret ederim. Bu üç. Dördüncüsü. Gerçeği, iştenliği ve samimiyeti çok severim ve Dostoyevski'nin dediği gibi gerçeğin her şeyin üstünde zavallı egoların bile üstünde tutulmasını isterim. Arkadaşlığım karşılıklı, açık sözlü ve yalansız olanı için canımı veririm. Evet, bunu bayılırım. Sayın genel. Arkadaşlık hassaslık ve incelik isteyen bir iştir. Öyle kabalığa, özensizliğe, alaycılığa gelmez.